Şöyle bir düşünelim. Etrafımız farklı inançlarla, farklı dünya görüşleriyle dolu. Peki bu kadar çeşitliliğin içinde kendimizi nereye koyuyoruz? Bütün bunları nasıl anlamlandırıyoruz? Aslında bu sorular hiç de yeni değil. Yüzyıllar önce bir Osmanlı alimi tam da bu sorulara cevap bulmak için sultanına adeta bir inanç haritası çizmişti. Gelin şimdi o haritayı birlikte okuyalım. İşte kilit soru bu. Bugün bizim için ne kadar geçerliyse, yüzyıllar önce yaşayan insanlar için de o kadar önemliydi. Herkes, her zaman kendi durduğu yeri sağlamlaştırmak ve dünyayı o merkezden bakarak anlamaya çalışır. Şimdi zamanda geriye on altıncı yüzyıla gidiyoruz ve tam da bu amaçla yazılmış çok özel bir esere yakından bakacağız. Bu sadece tarihi bir metin değil, aynı zamanda insanoğlunun inançları anlama ve bir düzene koyma çabasının da müthiş bir örneği. Tabii bu haritayı ve ne anlattığını tam olarak kavrayabilmek için önce onu kimin hangi şartlar altında çizdiğini anlamamız lazım. Yani dönemin ruhuna bir göz atalım. Bakın, bu harita öyle sakin bir zamanda çizilmedi. Osmanlı İmparatorluğu bir yanda en geniş sınırlarına ulaşmış ama diğer yanda doğudaki en büyük rakibi Şii Safevi İmparatorluğu'yla çok çetin bir savaşın içindeydi. İşte bu siyasi ve dini gerilim eserin yazılma sebebini doğrudan etkiliyor. Yani bu kütüphanenin sessizliğinde yazılmış akademik bir metinden çok daha fazlası. Bu bir imparatorluğun kendi kimliğini tanımlama ve rakibine karşı kendini entelektüel olarak savunma girişimiydi. Kısacası bir devlet meselesiydi. Haritanın geri kalanını keşfetmeden önce haritacının tam olarak durduğu yeri, yani sıfır noktasını anlamamız şart. Çünkü yazar diğer her şeyi kendi inanç sistemine, yani bu merkeze göre tanımlayacak. Akaid kelimesini bir inancın anayasası gibi düşünebilirsiniz. Yani neye ve nasıl inanılacağını belirleyen o inancın temel sarsılmaz ilkeleri. Yazarımız da işte kendi anayasasını, ehli sünnetin temel ilkelerini haritasının tam merkezine koyuyor. Yazarın Maturidi ekolüne ait bu üç ilke, diğer bütün grupları ölçmek için kullanacağı bir mihenk taşı aslında. Birincisi, iman kesindir, şüphe barındırmaz. Bir mümin inşallah müminim demez, ben gerçekten müminim der. İkincisi, Allah'ın iradesiyle rızası arasındaki o çok ince ayrım, yani dünyada olan her şey onun bilgisi ve izniyle, yani iradesiyle olur ama bu onun her şeyden hoşnut olduğu, razı olduğu anlamına gelmez. Ve üçüncüsü, ki bu çok kritik, büyük günah işlemek bir kişi imandan tamamen çıkarmaz. İşte bu üç prensip haritanın merkezi, her şeyin ölçüldüğü sıfır noktası. Evet, merkezimizi anladığımıza göre şimdi yazarın o merkezden bakarak İslam içindeki diğer grupları nasıl konumlandırdığına, nasıl haritalandırdığına bakalım. Bu aynı zamanda dönemin en ateşli kelam tartışmalarına doğru bir yolculuk demek.
İşte o dönemin en büyük teolojik fay hatlarından biri. Ehli sünnete göre bir insan ne kadar büyük bir günah işlerse işlesin, tövbe kapısı açık olduğu sürece iman dairesinin içinde kalır. Ama Mutezile mezhebi diyor ki, hayır, o kişi artık ne tam mümin ne de tam inkarcıdır. İkisi arasında bir yerde adeta arafta kalmıştır. Bu sadece teorik bir tartışma değil. Düşünsenize, bir insanın ebedi hayatını ilgilendiren devasa bir soruydu bu. Ve işte bir diğer temel ayrım noktası, liderlik. Ehli sünnet için halife, toplumun ortak iradesiyle, yani seçimle iş başına gelen bir yöneticidir. Ama Şia için imam sadece bir yönetici değildir. O, peygamberin soyundan gelen ve Allah tarafından özel olarak seçilmiş manevi bir liderdir. Bu fark, iki geleneğin siyasete, otoriteye ve dine bakışını kökünden değiştiriyor. Haritamızdaki yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi rotamızı İslam dünyasının dışına çeviriyoruz. Bakalım yazarımız diğer dinleri ve felsefeleri kendi haritasında nasıl konumlandırmış? Bu tablo, yazarın yöntemini adeta bir röntgen filmi gibi gözler önüne seriyor. Yaptığı şey şu, karmaşık inanç sistemlerini alıyor ve onları kendi ehli sünnet inancıyla en çok çeliştiği tek bir ana noktaya indirgiyor. Mesela Hristiyanlıktaki temel ayrım noktası olarak Hazreti İsa'nın doğasını belirliyor. Zerdüştlük için bu, iyilik ve kötülük arasındaki ikilik oluyor. Yunan filozofları için vahiy yerine aklı, Brahmanizm içinse peygamberlik kurumunu reddetmelerini temel fark olarak görüyor. Yani her inanç merkeze olan farklılığı üzerinden tanımlanıyor. Peki bütün bu sınıflandırmalar, bu detaylı harita neden yapıldı? Yani yazarın asıl amacı neydi? Bu sadece entelektüel bir meraktan mı ibaretti? Cevap kesinlikle hayır. O dönem için böyle bir harita çizmek, bir imparatorluğun entelektüel ve manevi sınırlarını çizmek demekti. Bu bir kimlik beyanıydı. İşte bu haritanın asıl gayesi tam da burada yatıyor. Dört temel hedefi var. Birincisi, biz kimiz sorusuna net bir cevap vererek Sünni inancının sınırlarını sağlamlaştırmak. İkincisi, sultana ve devlet adamlarına bir kılavuz sunarak onlara diğer grupları nasıl anlayacaklarını göstermek. Üçüncüsü ve belki de o dönem için en stratejik olanı, en büyük rakip Sefevilerin Şii inancına karşı entelektüel bir savunma hattı oluşturmak. Ve son olarak tüm bunları yaparak o karmaşık inanç dünyasında her şeyi yerli yerine oturtan bir düzen hissi yaratmak. Kısacası bu eserin yaptığı şey tam olarak şuydu. Önce sarsılmaz bir merkez, yani ehli sünnet akaidini tanımladı, sonra da diğer bütün inançları bu merkeze ne kadar yakın, ne kadar uzak veya ne kadar farklı olduklarına göre konumlandırdı. Bu, kendini tanımlamak için başkalarını anlamanın bir yoluydu. on altıncı yüzyıldaki bir alim kendi dünyasını anlamak için böyle bir harita çizmişti. Peki ya biz? Yüzyıllar sonra bugünün karmaşık dünyasında bu kadar çok farklı görüşün, inancın ortasında kendi yolumuzu bulmak için zihnimizde hangi haritalara başvuruyoruz? İşte bu, üzerine gerçekten düşünmeye değer bir soru.